Dostlar iyi akşamlar. Kusura bakmayın. İyi geceler olsun. Valla yirmi dedik, yirmi bir dedik. En son yirmi üç attım. Ona bile dokuz dakika gecikmeli girdim. Çünkü bu akşam bir takım hazırlıkları yaparken tek başımayım biliyorsunuz. Bunu da yaparken de haliyle yetişmem de zor oluyor tek başıma. Bir de bugün hem Burhaniye hem Edremit, hem Altınoluk Küçükkuyu rutlarım vardı haliyle haber peşinde koştum. Hemen şuradan bir sosyal medya paylaşımını tamamlayayım. Ondan sonra yayına geçeceğiz. Şuradan Facebook ve ee, bir saniye. Twitter'a, Twitter'a atayım yayını. Hı. Sayfaya attıktan sonra bugün reji yok, yardımcı yok. Tabii iş bana patladı. Kolay değil benim için de. Size söyleyeyim yani. Vallahi bakın kolay değil. Hepsini tek başına yapmam gerekiyor. Son iki paylaş, üç paylaşımım kaldı. Ondan sonra hemen yayınımıza başlayacağız. Son ikiye kaldım. Ondan sonra da artık bir şey kalmayacak. Ee, son paylaşımımı da gerçekleştireyim. Tamamdır. Bitirdim. Artık herkes her taraftan izleyebilir. Gönül rahatlığıyla. Ee, bir saniye şöyle bir bakayım.
Heh. Buradan şöyle yapayım. Anladım diyeyim. Pause yapayım. Yorum gelirse de oradan takip edeceğiz. Web sayfasından da yorum yapma imkanınız var aynı şekilde. Bilginiz olsun. Bundan sonra yayınları sadece ve sadece dediğim gibi web sayfasıyla YouTube kanalından yapacağım. Çünkü Facebook'a da linkleri atacağım. İnşallah iyisinizdir, hoşsunuzdur, sağlıklısınızdır diyelim. Kolay bir dönem geçirmiyoruz ülkecek. Hepimizin yaşadığı sorunlar var. Işık niye karanlık gelmişim ben böyle? Artık bu akşamlık böyle olsun. Önce Dünya Romanlar Günü kutlu olsun diyorum. Ee, tüm Roman vatandaşlarımızın e, bugününü tebrik ediyorum. Ve o güne, e, bugüne mahsus güzel bir video vardı. Onu yayınlayalım.
Roman olmak zordur. Bazen kimlik savaşında dibe vurmak, bazen de yok olmaktır. Hep kıskanırlar, hep severler bizi. Ama sadece neşemizi. Bazen de roman olmak, başı öne eğik, umutsuzca geri dönmektir kapılardan. Filizlerimizin önüne koca koca duvarlar örerler. Büyümesinler, palazlanmasınlar diye. Bazen de roman olmak, adam öldüren, hırsızlık yapan ya da kolaydan para kazananların örneği olmaktır. Hep korkulan çuvalcı adamdır. Çocukları çalmaktır bazı gözlerde. Bazen de dünyanın bütün tuğlalarını tuz buz edecek tarifsiz öfkedir roman olmak. Hüznüyle, sevinciyle zordur bu topraklarda roman olmak. Üstelik neşesi ne olursa olsun. Böyle anarken bizi bazı gözler, aslında hakta biriz, öyle der bütün sözler. Ayıran tek şey takvadır bizi bizden. Bakın gerçek neyi söyler. Roman olmak, merhametin, samimiyetin yüzüdür. Boyun eğmektir anlı şanlı bayrağına. Uğrunda kanını akıtmaktır toprağına. Kemanın eli ayağı, klarnetin ciğeri, davulun kalbidir roman olmak.
Üç düğümlü çemberin şalvarında saklı, bakla falına muhtaç gacilerin umududur roman olmak. Komşusunun bir bardak sıvı yağı, bir tutam tuzu, bir parça ekmeğidir. İşte paylaşmaktır roman olmak. Bakkalında bir liralık salça, elli kuruşluk deterjan, yarım paket sana yağdır. İşte iktisadın en şukarını yapmaktır roman olmak. Yokluğu iliklerine kadar yaşayıp bunu miras bırakacaklarını bilmelerine rağmen şükretmeyi dibine kadar yaşamaktır roman olmak. Aç kalmayı bilip onunla sadakatle yaşamaktır. Zeytin karası gözleriyle ipek saçlı kızların hidrellezde hayalleridir. Bir ağacın dalında ya da bir dere kenarında. Ekmeğini sümükleriyle yiyen yalın ayaklı çocukların gözlerindeki ışık olmaktır, umut olmaktır, sevgi olmaktır roman olmak. Sepetini, süpürgesini ilmek ilmek sabırla örmek, kalayını tecrübeyle eritmek, demirini ustalıkla haşlamak, İçi kan ağlasa bile davuluna neşeyle vurabilmektir roman olmak. Zordur roman olmak, zor.
Dünya Romanlar Günü vesilesiyle böylesine güzel bir videoyu paylaştıktan sonra da hemen on Nisan iki bin yirmi iki Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş yedinci yılı ile ilgili Edremit'teki anma programı e, Sayın Kaymakamımız Ahmet Odabaş e, liderliğinde gerçekleşecek. Program ekranda görüldüğü şekilde <clears throat> sekiz Nisan bugün itibariyle Cuma namazı e, öncesinde Aziz Şehitlerimizin anısına Bekir Efendi Camii'nde Mevlid-i Şerif okundu. E, Pazar günü saat on birde Şehit Hamdi Bey Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenk konulacak, saygı duruşu, İstiklal Marşı okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar ve ardından e, program kapanacak. Vatandaşlarımıza da duyurulur diyorum.
Efsane Başkan, Edremit'in bir önceki belediye başkanı Kamil Saka ile Salı günü duyurduğumuz üzere e, buluşacağız canlı yayında. Eminim Kamil Bey'in anlatacağı çok şeyler var. Murat Hançer Balıkesir'de e, parmakla gösterilecek oda başkanlarından biri. Havran'dan Sebzeciler ve Meyveciler Oda Başkanı biliyorsunuz. Kendisiyle çarşamba günü canlı yayınımız var. Yanılmıyorsam ya Perşembe ya Cuma günü olur. Serkan Sarı'yla e, nasipse bir program yapacağız. Ve Cengiz Dikici ile İnşallah diyorum e, güzel bir şey olacak.
Sevgili Edremitler, bildiğiniz gibi bin dokuz yüz altmış altı Edremit Spor Kulübümüz grubunda tüm maçlarını kazanarak şampiyon olmuş durumda. Pazar günü de bir üst lige çıkmak için, Bal Ligi'ne çıkmak için Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor'la playoff finali oynayacaktır. Bu maç bizim için çok önemli. Takımımızı orada asla yalnız bırakmayalım. Bütün Edremitleri maça bekliyoruz. Otobüslerimiz kalkacak. Ciddi bir taraftar gücüyle son final maçında kazanarak bir üst lige çıkmayı başaracağız. Sizlerin güveni ve sizlerin desteği çok önemli. Lütfen bütün Edremitlere buradan çağrımdır. Pazar günü saat on beşte Balıkesir Atatürk Stadyumunda oynanacak maça takımımızı yalnız bırakmayalım, katılalım, destek olalım.
Bu arada Fesih kardeşim yorum gö- e, göndermiş. Teşekkür ederim. Roman olmak büyük bir şereftir. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Cesur yürekli insan. Sağ ol kardeşim. Ee, sen de gerçekten muhteşem bir insansın. Allah razı olsun senden de, dostluğundan da. Bu arada Yeşim Kabak Savaştepe'den teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Şimdi şöyle bakalım konularımıza. Toplumumuzda gün geçmiyor ki aile içi şiddetle ilgili sorunlar yaşanmasın. Maalesef biz geçenlerde canlı yayın bitirdikten sonra burada çay içerken üzülerek kendimiz gördük. Çekmek zorunda kaldık. İzletmekten memnun değilim ama izlemenizde fayda var diyorum.
Park Caddesi'nde canlı basın. Park Caddesi'nde kadına şiddet. Sokak ortasında. Evet abi. Tamam, olay bitti.
Polis gelesiye kadar olacak olan olur yani.
Patronun size veriyorum.
Evet. Çocuk mahvoldu arada, nasıl ağlıyor ya.
Allah nasıl ya.
Şimdi bu tip olayların hiçbir şekilde yaşanmasını tasvip etmediğimizi baştan söyledik. Yani keşke yaşanmasa bu tip hadiseler ama toplumumuzda kanayan bir yarası bu. İnşallah bundan sonra böyle olaylara denk gelinmez. Celal abi hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler. Savaştepe'ye selamlar. Şebnem merhaba, iyi akşamların olsun. Akçay'a selamlar. Bu arada şu düşük modumuzdan biraz yüksek moda doğru çıkmaya başlayayım. Ekranda Posta Gazetesi'nin, Balıkesir Posta Gazetesi'nin sormuş olduğu bir e, haberle ilgili konu var. FETÖ soruşturmasından hala aklanmadığını iddia ediyorlar soruda. Bunun belediyede çalışıp çalışmadığı veya belediye için çalışıp çalışmadığı konusu var. Daha biz geçenlerde de buna benzer bir şeyler sormuştuk. Bu konunun üzerine daha da gideceğiz. Çünkü Büyükşehir Belediyesi bu konuda e, bizim te- yapmış olduğumuz tespitte ses az geliyor demişsin. E, sesi şöyle, benim modum düşük biraz aslında, ondan kaynaklı yorgunum. <clears throat> Ama şunu söyleyeyim. Büyükşehir Belediyesi'nin geçenlerde biz yayınladık. Devamını getireceğiz. Bu konu onların başını çok ağrıtacak. Çünkü FETÖ sanığının, bakın söylüyorum, sanık demeyeyim hatta, hüküm yedi. on üç yıl altı ay ceza yedi. Hem de Akıncı darbesinde Fethullah Gülen denilen iblisle aynı davada yargılanan bir şahsın eşi ve kayınçosu hala Büyükşehir'de. Bu konuyu zannetmesinler öteledim. Bu hafta biraz daha işte yeni yerimize hazırlıktır falandır filandır. Anca tamamlıyoruz bir takım şeyleri. Biraz da sorunlu bir yer açıkçası tuttuğumuz yer. Ee, nedense Edremit'te kendi memleketimde beni barındırtmamak için cebe, bir şeyler yapabileceğini, cebelleşebileceğini zanneden hokkabazlar kusura bakmasın. Ben Edremit'in çocuğuyum. Konduğum yerden hepinizin canını okurum. <clears throat> Bu konunun da üzerine gideceğim. Bu konu hiç yabana atılacak bir konu değil çünkü. Bir, şimdi gelelim. Yavaş yavaş modumuzu yükseltelim. Yükseltelim ki bu şiir gibi yönetiyoruz diyorlar ya, bir de onun e, Büyükşehir Meclisi'nde provokatör gibi davranan bir meclis üyesi daha var. Bakalım şiir gibi mi yönetiyorlar? Parsel parsel satarak mı yönetiyorlar? Şiir gibi mi yönetiyorlar? İşte buyurun, sattıklarının tek tek e, şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunların listesini size e, az sonra Ezberbozan'ın sayfalarından paylaşacağım. Çamlıbel mevkinde Edremit'te sahilde e, yeri götürüyorlar. beş trilyon yüz milyar lira gözükerekten. dört yüz elli milyara Hamidiye'de keza götür, e, götürüyorlar. Bandırma Edincik'te, Dinkçiler'de, Dinkçiler'de satılarak gidiyor memleketin yerleri, güzelim yerleri. Şiir gibi yönetiyorlar, parsel parsel satarak mı yönetiyorlar? Bunların hepsini sizlere ortaya koyacağız. Şu anda ekranda okuyamıyorsunuz belki. Balık, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan taşınmaz satışı ihale ilanı. Bu ihale ayın on altısında gerçekleştirilecek. Bunun peşindeyiz, takibindeyiz. Bilginiz olsun. Şiir gibi yönettiğini zannedenlerin parsel parsel satarak nasıl e, işler çevirdiğini de daha iyi anlayacaksınız. Şimdi şu hesaptan, yani bizim dediğimiz Sidikli Cemile hesabından yapılan sürekli benim hedef gösterildiğim sayfa. Ee, benim bu sayfayla ilgili e, tespitlerimde bazen bana kızıyorlar. Şöyle yapayım daha iyi olur. Şöyle yapayım daha iyi olur. Bu Sidikli Cemile dediğimiz sayfanın e, şöyle yapayım. Heh. Net görülsün. Değil mi? Herkes net görebilsin burayı. Bizim derdimiz de bu. Şöyle yapayım. Bunu hepiniz iyi kötü artık öğrendiniz. Sahte bir hesap ve sahte hesabı kimlerin kullandığı deşifre edildi. Bugüne kadar bir kez bile olsun yalanlayamadılar. Bu hesabı kullananlarla da hesabım bitmeyecek. Onları cümle aleme, ibret alem için rezil ede ede bakın neler yapacağım göreceksiniz. Bunu bilin. Şimdi şöyle bir normal Pozisyonuma geçeyim. Şu mikrofon cihazımı da önüme alayım. Edbel'le ilgili söyleyeceğim çok şey var. Şu anda dosyam hazır. Pazartesi günü, yani kaçı oluyor? Bir dakika şuradan takvime bir bakayım. on biri. Pazartesi günü saat yirmide bir başıma öyle bir dosyalar halinde size bunları anlatacağım ki hepiniz şaşıracaksınız. Bugün niye açıklamıyorsun diyen olursa da eğer şunu söyleyeyim. Vallahi de modum düşük, billahi de modum düşük. Son iki üç günden beri o kadar çok aşırı bir koşturmanın içindeyim ki. Çok yoğunum. Ondan olsa gerek. Ama söylüyorum. Pazartesiden itibaren fırtına gibi esecek. Bu Facebook sayfalarından yayın yaptığımda izleyen arkadaşların ekran görüntülerini alıp hesap sormaya kalkanlar vardı. Veya kendiliğinden ekmeğimden olurum falan diye endişe edip daha sonra yayınları izleyenler vardı. Hepsini rahatlatacak bir formül buldum. Ee, şu anda web sayfasındaki yayında yorum modülü çalışmam devam ediyor. Onu da hafta sonu bitireceğim inşallah. Herkes rahatça, özgürce yorumunu yapacak ve rumuzla yapacak. Bakın söylüyorum. Rumuzla yapacak. I P numaraları sadece bende kalacak. Hani öyle çakallık yapmaya kalkıp, hakaret etmeye kalkıp, sahte hesaplardan cambazlığa kalkışanlar vardı ya. Yani onlara da izin vermeyeceğim. Oradan yorum panelinden sıkıysa bir tanesi gelsin, bir cambazlık yapsın. Ben onu ne yapıyorum görürsünüz. Bu bir. Web sayfamızdaki yayında sizin izlediğinizi hiç kimse göremeyecek. O yüzden rahat rahat, gönül rahatlığıyla izleyebileceksiniz. Neden bu yola başvurdum? Adaletten bahsedenlerin bu ülkede, hele hele adında adalet olan bir partide siyaset yapıp adaletten bahseden bazı hok-, hokkabazların insanlara nasıl mobbing uyguladığını gördüm o yüzden. Sosyal demokrat geçinen bazı çevrelerin ellerine güç geçirdiği anda faşistlerden daha faşist olduğunu gördüm. O yüzden herkes özgürce yayınlarımı izleyecek. Hiç kimse çekinmesin. Yayınlara istedikleri saldırıyı yapsınlar, umurumda değil, tamamen güvenliğini aldım.
Cemil cümlesi gelip toslamaya kalksa, saldırmaya kalksa siteye hiçbir halt edemeyecekler. Bütün güvenlik duvarlarını tamamladım. Ondan dolayı sizlerin rahat rahat, özgürce yayın yapabilmeniz ve de benim daha kolay, daha özgür, sizlere daha kolay ulaşılabilir halde yayın sunabilmem için bu yola başvurmak zorunda kaldım. Facebook sayfasında, profilde linkleri attığım anda herkes izleyebilecek. Bu konuda rahat olsun herkes. Hiç kimse endişe etmesin diyorum. Ed-bel konusuna ucundan biraz daha dokunmaya devam edelim. Evet Nihat Bey. Evet Ali Dirik Bey. Evet şu anda e, özgürlüğü elinden alındı diye bildiğim Timuçin Bey. O kadar çok sorun var ki. Ben sormaya başladığım zaman muş gibi yapmam, sorar geçerim. O yüzden pazartesi günü hazır olsunlar. O gün herkes hazır olsun. Yayın çünkü ona göre daha net, herkesin anlayacağı şekilde cereyan edecek. Bu gecelik benden bu kadar olsun. Levent, aa kısacık sürdü falan demesin kimse. Ha bu arada benim için de <laughs> kendince aile mahkemesinden e, ney uzaklaştırma kararı çıkartmaya çalışan, hatta başarmış. E, ama ben Türkiye'de hukukun olduğuna inanırım. O yüzden e, itirazımı yapacağım tabii ki. Daha tebliğ alamadım. Ama adalet, adalet, adalet diyorum çünkü aramızda nikah bağı yok. Önüne geçip senin önünü kesmişliğim yok. Aile mahkemesinin hangi sıfatla seni ailem sayıp da e, zevcem değilsin, böyle bir hadise olsun. Velhasıl hukuk ve adalet herkese lazım. Hani bana taş attırma noktasına getirdiniz ya, evlilik birliğinde aldatmanın şiddete girdiğini adaletle öğrenince daha güzel olacak. O zaman adalet sana da lazım olacak. Sıkıntı değil. Biz çok antrenmanlıyız bunlara. Velhasıl bu gecelik benden bu kadar olsun. Dedim ya, modum çok düşük. Vallahi billahi ses böyle konuşmaya halim yok. Ama yakında. Pazartesi itibaren başlıyorum. Bu arada Şeyi tamamladıktan sonra e, nasıl anlatayım size? Bu süreci tamamladıktan sonra pazartesi benim yayın, salı Kamil Bey, çarşamba Murat Hançer ki esnafın sorunları çok net bir şekilde ortaya serilecek ve bunun yanında siyasetteki hokkabazlar da ortaya çıkmış olacak. Bir aksilik gelmezse ya Perşembe ya Cuma Cengiz Bey veya Serkan Bey. İşte hangisi hangi güne denk gelirse daha ayarlamasını yapamadım. Nisan ayının sonuna doğru da inşallah Küçükkuyu Belediye Başkanı Sayın Cengiz Balkan'ı burada ağırlayacağız. Levent Mercan Edremit'te, Körfez ayağa kalkacak. O kadar söyleyeyim. Her zaman söylediğim gibi dostlar. Amanın bu niye geçtik ya? Her zaman söylediğim gibi bu contayı yakmayın. Bu conta hepinize lazım. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı sahurlar diyeyim şimdiden kendinize. İyi bakın. Hoşça kalın.